Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Kızılcahamam'da Ankara Oto Sanatkarları Esnaf Odası'nın düzenlediği Birlikle Beraberlik programına katıldı.
Çok saygıdeğer Ankara Büyükşehir Belediye Başkanım, ilçe başkanlarım, Büyükşehir Belediye Meclis üyelerim, esnaf odaları başkanlarım, değerli Ankara Oto Sanatkarları Esnaf Odaları üyelerimiz, Birlik Beraberlik Eğitim Seminerimizin hayırlara vesile olmasını temenni ederek hepinizi tekrar saygı, sevgi selamlıyorum. Hepiniz tekrar hoş geldiniz.
Ankara Oto Sanatkarları Esnaf Odası üyelerinin yoğun ilgisiyle karşılaşan Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, kürsüde yaptığı konuşmasında "Benim şu anda bir tane projem var, o da nedir? Ankaralıları zengin etmek" dedi ve şöyle devam etti.
Ankara'da da daha önce peyzaj bakım ihalesi adı altında iki bin on beş iki bin on altı yıllarında tam iki katrilyon otuz trilyonluk bir ihale yapılmıştı. E bunların da büyük çoğunluğu arkadaşlar yurt dışından ve İzmir tarafından gelen bitkilere ayrılmıştı. beş yüz altı yüz milyon liralık bitki getirilmişti. Onlarla ilgili iddialar hiç konuşmuyorum bile. Halbuki biz bu bitkileri Ankara'nın civarından alsak, o beş yüz trilyon eskinin parası beş yüz milyon lira Ankara'da kalsa, kaldı ki bunun parası zaten sizden çıkıyor. Dolayısıyla biz dedik ki Ankara'nın verdiği parayı Ankaralı'ya iade edeceğiz. Bu nedenle Kırsal Kalkınma Projesi başlattık ve bunu hızla devam ettiriyoruz.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, belediyemizin görevleri arasında musluktan içilebilir su sağlamak, ulaşımı rahatlatmak gibi görevleri bulunmakta ama daha en önemlisi Ankaralıların isteklerine kulak vermek ve onları yapmaya çalışmak dedi ve şunları ekledi.
Bu altyapı işlerini falan ben belediyecilik saymıyorum. Çok net söylüyorum. Asfaltı karayolları yapıyordu eskiden. Suyu D S İ'yi akıtıyordu. Elbette Büyükşehir'in birinci görevi musluktan içilebilir su, toplu ulaşım, onun yanında güzel yeşil alanlar, insanların yaşadığı kentten keyif almasını gerektiren alanlar. Ama daha önemlisi insanlara dokunmak, onlarla birebir e, iletişime geçip onların istediklerini almak. Şimdi bir Başkent Mobil diye bir uygulama yaptık. Bunu hepimiz, hepiniz telefona indirebilirsiniz. Yüzde doksan şu anda e, akıllı telefon kullanım oranı yüzde doksan. Buradan bizim sizden istediğimiz şu, orada acil bildir butonu var. Birebir görüşme şansımız yok.
Başkan Mansur Yavaş konuşmasına şöyle devam etti. Ankara Oto Sanatkarları esnaflarımızın Şaşmaz'da yaşadıkları yağmur suyu problemiyle ilgili şunları söyledi.
Ee, Ankara'da e, yağmur suyuyla normal atıklar hep aynı kanaldan gidiyor. Bunun iki türlü zorluğu oluyor. Tatlar arıtma istasyonu, diğerinin ki belli bir nüfusa göre yapıldığı için ancak çayların suyu da oradan aktığı zaman Arıtamaz hale geliyor. Kaldı ki iki bin yılından itibaren Tatlar Arıtma İstasyonu ilave yapılması gerekirken bu yapılmamış.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, oto sanatkarları esnaflarımızın Şaşmaz'da yaşadıkları asfalt sorunlarını sıfır asfalt ve yama asfalt yaparak çözeceklerini ifade etti ve ekledi.
Bu caddelere sıfırdan asfalt seriliyor. Arkadaşlar incelesin. Bizim sokakta bozuk, yani sokak cadde ayrımına girmeden biz elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Eksik olan yerler varsa oraları bize bildirin. Bunlar bizim planladığımız yollar. Yine diğer sanayi sitelerinden aynı şekilde şikayetler varsa onlar da bize bildirildiği takdirde onların da asfalt serim programı yapılacak arkadaşlar.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş konuşmasında Ankara'da yoğun iş merkezleri olan yerlere kurulacak olan tuvalet ve otopark ihaleleri yapılarak hizmete sunmayı planlıyoruz dedi.
Sitelerde biliyorsunuz, sitelerde gittiğiniz zaman hemen hemen bir tane tuvalet yok. Sadece esnafların dükkanlarında vardı. Şimdi oradaki o ihtiyacı giderecek şekilde tuvaletlerin ihalesi yapıldı. Yine otopark düşünüyoruz. Otopark alanı tespit ettiğimiz takdirde otoparkları da oralarda, özellikle bu tür mesleklerin e, yoğun olduğu yerlerde, gelenin gidenin yoğun olduğu yerlerde otoparkta yapmak için hazırlıklarımız var. Sadece sizlerin bize göstereceği yerler olması önemli. Çünkü oralarda yaşayan sizsiniz.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Kızılcahamam'da Ankara Oto Sanatkarları Esnaf Odası'nın düzenlediği Birlik Beraberlik programında Kanal beş Ankara temsilcisi Aydın Tufan'ın sorularını yanıtladı.
Ee, esnafın iyi şartlarda çalışması e, bizim en büyük arzumuz. Çünkü üretiyorlar. Devletten bir şey istemiyorlar. Tam tersine gördüğünüz gibi devlete katkıları var. E, bu şekilde istihdam e, yapanları çok e, elimizden gelen her türlü desteği vermemiz gerekiyor.
Başkanım, kısaca anlattınız ama o demir sanayideki o sorun Ankara'nın sorunu.
Vay, enteresan bir gelişme dün bize ilettiler. E, o M İ A'nın yöneticileri var. Sürekli orada proje değiştirildi ve ortak bir proje şimdiye kadar çıkarılamadı.
Evet.
Ama e, eğer e, adliyenin oraya tek bir adliye olarak taşınması çok e, iyi bir karar. dört yüz dönüm yeterli. Her yerden ulaşıma da uygun. İnşallah yeni mahalleden vazgeçerler. Biz bize düşen e, görevi yaparız. Orada belediye meclisinden geçer diye düşünüyorum plan.
Başkanım, bir yılı dolduruyorsunuz. Bir yıl dönüşüm doldurduktan sonra yeni yeni müjdeler var mı Ankara için?
Evet, sekiz Nisan'a e, bu arada yaptığımız ne varsa e, o dokuz aylık dönemde yaptığımız herkesi dokuz e, ay içerisinde anlatacağız ama asıl önemlisi iki bin yirmi projelerimizi Ankara'ya duyuracağız.